Merhaba Gizli Ekürü kanalı izleyicileri, ben Onur Tokgöz. 10 Mart Bursa Yarış Programı ile birlikteyiz. 8 koşuluk program dahilinde tek altılı ganyan olacağı bu programda altılı ganyan kurgum 2 bankodan oluşmakta ve 168 TL tutarında olacak. Bankolarından biri yarın oldukça sürpriz bir şekilde çıkacağını düşünüyorum AGF sıralamasında. Umarım sizlere mahcup olmam. Sizlere bol şanslar diledikten sonra koşu yorumlarıma geçiyorum. Güne start vereceğimiz altılı ganyanın ilk ayağı 3. koşuda 15.30'da start verecek olan 1200 metrelik sürat yarışıyla güne başlıyoruz. Burada 4 atı rakiplerinden oldukça farklı bulmaktayım. Kim bu atlar? Son katıldığı koşuyla nefes açıklarına giderdiği ve oldukça uygun sikletiyle start alacak olan 7 numaralı Müzeyyen abla bu koşuda favorim olacaktır. Rakip hanesinde sürpriz yarın rakiplerine oranla biraz daha sürpriz çıkmasını öngördüğüm 4 numaralı Ervanur burayı bir solukta çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Ve kısa geçmek isteyen izleyicilerimiz için açıkçası 7 numaralı Müzeyyen abla ve 4 numaralı Ervanur'un yeterli olacağını düşünüyorum. Daha temkinli, ilk ayak fobisi olan izleyicilerimiz için de rövanşa çıkacak olan 1 numaralı El Fırat ve 2 numaralı Bibea önde önerdiğim iki atın eksik koşması haline devreye girecek olan atlardır. Günün ilk ayağındaki sıralama 7, 4, 2, 1 şeklinde olacak. Günün ikinci ayağına geldiğimizde yine bir sürat koşusu izleyeceğiz. Burada tanıdığımız atlar bir araya gelmiş. Buradaki koşu gidişatına baktığımızda açıkçası 8 numaralı Baba Tamer'in olduğu bir koşunun da yavaş geçme ihtimali yok. Mesafeyi de göz önünde bulundurduğumuzda oldukça keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Sizlere ilk sıradan bu mesafenin oldukça deneyimli atlarından olan 1 numaralı Demir Kardeşleri favori hanesini öneriyorum. Muhtemelen Baba Tamer'in arkasına saklanıp bir yerden sonra koşuyu çalmayı deneyecektir Mustafa Çiçek idaresinde. Rakip hanesinde sizlere 6 numaralı Aslan Soylu demek istiyorum. Bu pistte oldukça tecrübeli ve deneyimli isimlerinden biri. İkinci sıradan Aslan Soylu dedik. Üçüncü sıradan Ekürler'den bahsetmek istiyorum. İkisi de çok şanslı bulunmakta. Son koşularında beklediğimiz yarışı yapamasalar da istem üstünde gelecek olan bu safkanlardan biri kazanabilir. Ben Ekürler adına 7 numaralı Aydın Efes'i diyorum. Üçüncü sıradan da sizlere önermek istediğim 2 numaralı Azeri Damat. Oldukça formda bir şekilde gelecek olan bu safkan bu koşuda şanslar arasındadır. Ve son sıradan da sizlere önermek istediğim isim 8 numaralı Baba Tamer. Baba Tamer de burayı bir solukta çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Kazandığı takdirde de oldukça yüksek bir ganyanla gelecektir. Efendim günün ikinci ayağındaki sıralamam 1, 6, 7, 2 ve 8 şeklinde olacak.
Günün 3. ayağına geldiğimizde sürpriz bankom burada olacak sevgili izleyiciler. 1300 metrelik Mayın'dan kumu yarışına geldiğimizde buradaki atları incelediğimde burada bir takip atımı yakalamaktayım. Bu kim? 3 numaralı King of John. Şartlar oldukça lehine. Kendini tanıyan Görkem Özçelik bu koşu için burada olacak kendisi. King of John için şunları söyleyebilirim. Evet, dış kulvardan 8 numaralı kulvardan start alacak. Seri bir safkan. Yalnız 1300 metre kum pistin start yerine baktığımızda startla birlikte önünde uzun bir düzlük olacak. Bu avantajı değerlendirecek olan King of Jam koşunun liderliğini alıp geriden gelecek hiçbir rakibine şans vereceğini düşünmüyor ve bu grubu vurmasını beklediğim 3 numaralı King of John'ı Gizli Ekürü kanalı izleyicilerine banko olarak öneriyorum. Günün dördüncü ayağına geldiğimizde 2100 metrelik kum pisti yarışına geldiğimizde baktığımızda burada iki at hemen dikkatimizi çekmekte. Rövanşa çıkacak olan 7 numaralı Patrick Wilding burayı bir solukta çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Rakiphanesinde de eğer Patrick Wilding'e arkadan biraz pres geldiği takdirde 6 numaralı Lord Protector bunu geri çevirmeyecektir. Bu ikilinin arasında geçmesini beklediğim mücadelenin ikisini de şanslı buluyor ve günün dördüncü ayağında sizlere 7 numaralı Patrick Wilding ve 6 numaralı Lord Protector'ın bu koşu için yeterli olduğunu söylüyorum. Günün 5. ayağına geldiğimizde 1400 metre kum pistte yapılacak olan bu mücadelede 2 numaralı Prince Levent oldukça uygun rakiplerin yanında start almakta. Ben bugün kendisine rakip yazmayacağım. 2 numaralı Prince Levent'in Ali Yıldız idaresinde kazanmasını bekliyor ve sizlere ikinci bankom olarak öneriyorum. Günün kapanış ayağına geldiğimizde açıkçası zorlayıcı bir ayakta burada kendimizi bulduk son aya. O yüzden temkinli olmaktan yana olduğum bu koşuda barutumu harcadım. Altılı ganyan kurgum 168 TL tutarında olduğunu tekrardan belirtmek istiyorum. Bu koşuya geldiğimizde 1 numaralı Age of Humor burayı bir solukta çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Ön grubu çok kaçırmadan tecrübesiyle burayı vurmaya çalışacak olan 2 numaralı Bolt Racer. Akabininde ön grubu yakın gitmeyi seven isimlerden 6 numaralı Rüzgar Celal, her ne kadar Main'den atı olsa da bence bu mesafede yarın önü dahi almasını bekledim. 8 numaralı Hazarşah, 7 numaralı Beyond the Epoch. Ne zaman ne koşacağını kestiremedim, öngöremedim safkanlardan biri.
Ve son olarak da Gençay Nalan'ı da mesafenin lehine olması itibariyle yazmak istiyorum. Bekir Mert Mırık'ı da dışarıda bırakmak istemiyorum açıkçası. 10 numaralı Turu Angel'da yazıp burada cazip olan atın gelmesini bekleyeceğim. Günün kapanış ayağındaki sıralamam sıralama belirtmeksizin 1, 2, 6, 7, 8, 10 ve 11 şeklinde olacak. Yarın yapılacak olan Bursa yarış programında sizlere başarılar diliyorum. Açık konuşmam gerekirse ben bu önerdiğim kurguyu 5 misli olarak yatıracağım. Umarım sizlere mahcup olmam. Yarın hep birlikte bu ikramiyeyi kutlarız. Yarın yapılacak olan Bursa yarış programında sizlere tekrardan başarılar diliyorum.